Şöyle size dolu dolu keyifli beş tane tüyo verelim. Yani bunları yapmadan kesinlikle Ramazanınızı geçirmeyin. O derece güzel, o derece sizin için faydalı olacak beş tane size tavsiyemiz var. Tabii yani Ramazan'da yapmamız gereken şeyler deyince, şimdi ben demin Ömer'e dedim direkt ne abi dedi, namaz kılmak, oruç tutmak. Tabii ki Ramazan'da mutlaka yapmanız gereken şeyler var ama onların kalitesini arttıracak beş tane sizin için tavsiye hazırladık. İsterseniz başlayalım, birincisine girelim. Birinci tavsiye. Tabii şimdi gün boyu aç duruyorsunuz. Aç durunca tabii insan iftarda ne gelecek diye merakla bekliyor. Annesine gidiyor, sıkıştırıyor. Anne ne yapacaksın akşam veya işte misafirliğe gideceksin. Acaba kim bilir ne yaptılar? Yemekte ne var? Çınaraltında iftar varsa bir sürü yüzlerce mesaj yağıyor. Hatta böyle bir tren görüntüsü var ya, yani böyle binlerce insan trene doluşmuş. Çınaraltında iftar var deyince biz diye. Herkes mesaj atıyor, abi yemekte ne var falan. Yani insan merak ediyor. O tabii iştahla bekleyişin de peşinden kendini frenleyemiyor. Bir de her sene şöyle bir Ramazan geyiği vardır ya. İşte bu sene ben bir çorba içeceğim abi. Başka da bir şey yemeyeceğim. İnsana bir çorba yetiyor. Bu her Ramazan'da yapılan bir geyiktir. Hani bir su iç, bir çorba iç. Sana yetiyor abi. Başka bir şeye gerek yok. Allah zaten güç veriyor falan. Ama o kişileri iftarda görüyoruz. Tabii hayaller ve hayatlar birbiriyle örtüşmüyor biliyorsunuz. O hayallerle işte bir çorba içerim falan. Yarın iftarda bir çorba içeceğim abi. Gün boyu öyle yapacağım diye başlayan hayaller. Ya da bir hurma atacağım, sonra namazımı kılacağım. Ondan sonra bir çorba içeceğim. Başka da bir şey yemeyeceğim. Bu tarz başlayan hayaller genelde şu şekilde bitiyor. Benim en çok böyle hoşuma giden o işte soda içen kurbağa var ya, ya da işte <laughs> iftarda biz şeklinde kocaman bir kedi var mesela, aşırı kilolu bir kedi. İftarda o kadar yiyorsun ki hareket edemeyecek hale geliyorsun. Sonra sade soda var mı diye sağda solda soda arayışına giriyorsun. Halbuki yani şurada bir nefeslik yer var. Oradan nefes alıp veriyorsun. Bir de orayı da sodayla doldurunca nefes alamayacak hale geliyorsun. Böyle duba gibi yığılıyorsun. E böyle olunca ne oluyor? Ne akşam namazına, ne yatsı namazına, ne teravihe enerji kalmıyor. Hareket edemeyecek hale geliyorsun. Tembelleşiyorsun iyice. Tabiri caizse göbeğin senin üstüne biniyor yani. O ağırlık geçsin diye bekliyorsun. Ağırlık geçiyor, bu sefer tatlı geliyor. Hayda, tatlı yiyorsun, meyve yiyorsun, kuru yemiş diyorsun derken zaten sahur oluyor. Sahurda bir daha yiyorsun. Tabii orucun çok hikmetleri var da bir hikmeti sadece bu. Hani yemek yemeyen insanın halinden anlamak. Bu sadece bir yönü. Ama sen o yönünden mahrum kalıyorsun. Bu da sana Ramazan'ın kazandıracağı çok büyük bir özellikten mahrumiyet veriyor. Nedir o? İrade kontrolü. Ramazan aslında irademizi kontrol etmeyi bize öğretmeye geliyor. Bizi terbiye etmeye geliyor ama sen bu şekilde davranarak ne yapıyorsun? Aslında o iradesizliğin altında eziliyorsun. Yani tam manasıyla orucun feyzinden istifade edemiyorsun. Hele ki o derece yenilen bir iftarın peşinden yatsı namazı o kadar ağır geliyor ki belki çoğu insan Kılmıyor bu yüzden, bu ağırlıktan dolayı ya da teravih namazı kılmıyor. Ha biz demiyoruz ki yemeyin. Ha zaten gün boyu beklemişsin, sabretmişsin, Allah'ın farzını yerine getirmişsin. Ama ondan sonra ölçülü yemek ne kadar güzeldir. Bunun için ölçü nedir peki Osman abi dersen, ölçü zaten belli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ölçüsü midenin üçte birini suyla, üçte birini havayla, üçte birini de öyle yani yarınlar yokmuşçasına hunharca yemek yok. Geçelim ikinci maddemize. İkinci maddemizde ne var? Ramazan ayında biliyorsunuz sevaplar her gün bir Kur'an harfine bin bin katlanarak artıyor. Ve Kadir Gecesi'ne denk gelirseniz bire otuz bin sevap veriliyor. Ve bu bütün hayırlı amelleriniz için katlanarak artıyor. Şimdi düşünün. Yani mesela bir sure okuyorsunuz. Fatiha suresi, otuz bin Fatiha suresi okumuş gibi sevap alıyorsunuz. Bir sayfa Kur'an okuyorsunuz, otuz bin sayfa Kur'an okumuş gibi oluyorsunuz. İkinci maddemizde aslında bizim ele alacağımız şey bunu sadaka için, infak için, zekat için değerlendirmek. Adeta öyle bir koridor açılmış, öyle bir kampanya sezonu açılmış ki okuduğunuz, kıldığınız, tuttuğunuz ne kadar ibadetiniz varsa hepsi katlandı gibi. Aynı zamanda yıl içinde vermeniz gereken, yani sizin için farz olan, vermezseniz olmaz boyutunda olan zekatınızı vermeniz gerekiyor. O zekat zaten sizin hakkınız değil, fakirin sizin malınızdaki hakkıdır. Yani siz zekatınızı vermeyince hırsızlık yapmış oluyorsunuz bir nevi. Gasp etmiş oluyorsunuz onun malını. Onun hakkını vermemiş oluyorsunuz. E, tamam ama ya. Dolayısıyla bu büyük sevabı elde etmek için Ramazan ayı ideal bir dönem. Zekatlarınızı, sadakalarınızı bu dönemde vermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sadaka zaten biliyorsunuz belayı def eder, sadaka ömrü uzatır diye. Hadisi bil mana böyle çok manada teşvikler var. Yani sizin mesela düşünün, sizin başınıza bir musibet gelecekti. Allah sizin o yaptığınız yardımdan dolayı, o bir fakirin elinden tutmanızdan dolayı, bir yere bir hayır işlemenizden dolayı, bir hayrat yapmanızdan dolayı, bir sadakayı cariye olabilir, bir medreseye yardım olabilir, Kur'an talebesi yetiştirmek olabilir. Bu konudaki yardımlarınızdan dolayı ne yapıyor Cenab-ı Hak? Başınıza gelecek bir musibeti def etmiş oluyor. Bu çok önemli bir müessese. Allah yolunda sadaka verme Kur'an'da infak kelimesiyle çokça zikrediliyor. Şöyle söyleyebiliriz yani, infak nifakı önler. Yani münafıkların yaydığı fitneleri önler. İnfak o açıdan çok önemli. Bakın hatta ben size Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayeti okuyayım. Diyor ki Allah yolunda infak edenlerin örneği yedi başak bitiren, her bir başakta yüz tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Allah dilediğine kat kat arttırır. Allah ihsanı bol olandır. Allah bilendir diyor. Şimdi Allah senin birine buradaki ifadeye göre yedi veren gibi yedi yüz tane başak verebilir. Buğday tanesi verebilir. Yani senin bir amelini Allah yedi yüz kat sevapla mukabele edebilir ki Ramazan'da bu. Yani eğer Kadir Gecesi'ne denk gelirse yedi yüz çarpı otuz bin de hesaba katılabilir. Allah'ın rahmeti boldur. Allah cömerttir. Allah cömert olduğu gibi cömert olanı da sever. O yüzden hayatınızdaki, ömrünüzdeki sadakanın, infakın bereketini arttırmaya çalışın. Derecesini arttırmaya çalışın. Aynı zamanda yıl içinde vereceklerinizi de Ramazan ayı içinde vermeye çalışın. Üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü madde, şimdi insanlarda öncelik sıraları hatalı olabiliyor bazen. Ya ben şunu da gözümle bizzat gördüm. Adam geçiyor mesela arkaya. İnsanların Yatsı namazının farzını kılmasını bekliyor. Farz bitince kendisi teravihe dahil oluyor. Yani beş vakit namazı kılmıyor ama teravih namazı kılıyor. Niye teravih? Ramazan ayına özel bir şeymiş gibi. Sanki hani o daha önemliymiş gibi. Arkadaşlar beş vakit namaz bizim için farzdır. Hani aşk beş vakittir diyoruz ya, beş vakit namaz farzdır. Onun sevabının önüne hiçbir namaz geçemez. O yüzden biz namazımıza öncelik verelim. Teravih namazı sünnettir. Sünnet olduğu için biz elimizden geldiği kadar müekket bir sünnet, kuvvetli bir sünnet sürekli kılmaya çalışalım. Ramazana özel bir gece namazı olduğu için hiç kaçırmamaya çalışalım ama önceliğimizi her zaman farzlarımıza verelim. Farzlarımızı asla aksatmayalım. Kılabildiğimiz kadar da çok teravih kılmaya çalışalım. Dördüncü madde. Hani biliyorsunuz ki Ramazan Kur'an ayıdır. Kadir Gecesi Kur'an'ın ilk defa indiği gecedir. Dolayısıyla hani hepimiz Ramazan ayında Kur'an okumaya çalışırız ki bu kadar sevaplar katlanıyorken ne yaparız? Hatim indirmeye çalışırız. Okuyabilen, yani Kur'an okumayı bilen herkes ki zaten bir Müslüman Kur'an bilmesi olmaz değil mi? Mutlaka Müslümanın kendi Rabbinin gönderdiği kelamı okuyabilmesi lazım yani. Bu çok önemli. Yani sen Türkçesinden veya mealinden okusan o sevabı kazanamazsın. Yüzünden okumaya bu sevap var. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Mesela hatim indirmeye çalışıyoruz. Bizim de iksir sayfamız var biliyorsunuz. İkra Kur'an halkası var. Orada böyle sürekli hatim indiriliyor. Ama şimdi şöyle bir sonuç da ortaya çıkabiliyor. Hızlı Kur'an okuyayım, daha çok okuyayım derken bu hız yarışmaya dönüşüyor. İş yarışmaya dönüşünce ne oluyor? Bu sefer anlamak pek mümkün olmuyor. Kur'an'ın esas amacı nedir? Kur'an'ın esas amacı bize rehber olmasıdır. Bunun için gelmiştir Kur'an. Kur'an anlamamız için vardır. O yüzden arkadaşlar Kur'an sayfalarını bol bol okumak, hatim indirmek, bunlar güzeldir. Bunun yanı sıra esas öğrenmemiz gereken, özellikle de hafız kardeşlerim, Kur'an'ın manasını öğreten tefsirler ki burada Risale-i Nur'u size çok içtenlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Kur'an'ın manasını, Kur'an'ın gönderdiği mesajı, tevhidi, yani Allah'ın varlığını ve birliğini, peygamberin hak peygamber oluşunu, ahiretin varlığını izah ve ispat noktasında benim gördüğüm en etkili tefsir. Mutlaka okuyun. Beşinci tavsiyemiz. Tıpkı Ramazan Risalesinde de söylediği gibi sadece midemizi aç bırakarak aç kalmış olmayalım. Orucu tam manasıyla hem gözümüzü oruç tutturalım, hem kulağımızı oruç tutturalım, hem dilimizi oruç tutturalım. Gözümüze haramlara bakmayarak oruç tutturalım. Dilimize yalan konuşmayarak, iftira konuşmayarak, gıybet konuşmayarak oruç tutturalım. Kulağımıza batıl şeyleri dinlemeyerek oruç tutturalım. Yani bütün azalarımıza oruç tutturalım ki takvanın gerçek manası budur. Bakın ayette ne diyor gene Bakara suresinde? Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki bu sayede takvaya erişirsiniz diyor. Ve hadislerde arkadaşlar oruç sabrın yarısıdır, sabır da dinin yarısıdır deniliyor. Yani oruç aslında sizin dininizin dörtte biri olmuş oluyor ve İslam'ın beş şartından birisi. Bu kadar kıymetli ve bu kadar kıymetli bir oruçtan mahrum kalan kişi oruçlulara yönelik verilen Bu kadar müjdelerden de mahrum olmuş olacak. Belki de Allah muhafaza onun ebediyen kaybetmesine sebep olacak. Şimdi sen sıcaktır diye oruç tutmuyorsan eğer, acaba kendine sorman lazım. Cehennem mi daha sıcak yoksa bu dünyanın sıcağı mı daha sıcak? Elbette ki bu dünyadaki sabrettiğimiz şeyler ebedi hayattaki karşımıza çıkabilecek sıkıntılardan bizi korumak için varlar. Bizi terbiye etmek için, makamımızı yükseltmek için varlar. Cennette biliyorsunuz sadece oruçların gireceği Reyyan kapısı var. Oradan girmek sadece tokluktan tekliğe gidenlere nasip olacak. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Yani Ramazan'dan önce hepimiz böyle tokluğu yaşıyorduk. Şimdi Cenab-ı Hak o tokluktan bizi çıkartarak bizi birliğine davet ediyor. Çünkü nefis ancak açlıkla Rabbini tanıyabiliyor. Cenab-ı Hak Ramazan'ın bütün güzelliğini bize yaşamayı nasip etsin. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bize de bol bol dua edin.